Teravih namazı kılamadık. Rabbim inşallah şifa versin. Bütün kardeşlerimize, ölmüşlerimize de Allah rahmet eylesin inşallah.
ولا إله إلا الله والله أكبر. الصلاة الجامعة.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم يا ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وتمم تقصيراتنا ولا ترد في وجوهنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah'a hamdolsun ki bizi bu Teravihe yetiştiren Rabbime hamdolsun. Çok heyecanlıydık. Allahu Teala bu heyecanın inşallah sonuna kadar gitmesini nasip etsin inşallah. Çok üzgündük, buruktu içlerimiz teravih camilerimizin kapanmasından dolayı. Elhamdülillah şimdi çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Allahu Teala inşallah sıkıntıda olan bütün Müslüman kardeşlerime yardım etsin inşallah. Hepimize inşallah bir daha bize bu sıkıntıları inşallah yaşatmasın. İnşallah hepimiz bir ders almışız kendimize, Allah'a hamdolsun. Yaklaşık 2-3 senedir, 2 senedir falan kapalı kaldı. İnşallah bir daha Rabbim göstermesin o günleri, çok sıkıntılıydı. Yine evlerimizde kıldık ama bu caminin heyecanı vermiyordu bize. Elhamdülillah gençlerle beraber çok heyecanlı bir teravih geçirdik. Allahu Teala inşallah tamamını erdirsin, bizi Ramazan bayramına yetiştirsin inşallah. Allah'a hamdolsun.
Şimdi camiler kapalı olduğu zaman yani biz aklımızı şaşırmıştık. Çünkü dünyada bak 84 yaşındayım. İlk defa caminin kapalı olduğunu gördüm, duydum. Bize çok tuhaf geldi. İnşallah bir daha olamaz. Teravih namazı, birinci teravih namazımızı kıldık. Çok heyecanlıydı, çok güzeldi, çok güzel geçti.
Çok güzel bir duygu inşallah. Herkese nasip etsin Allah Teala. Yani çok güzel bir şeydir yani. İnşallah o hastalık geçti. Bundan sonra da olmayacak. Memnunuz yani. Mauniyeti çok güzel. Allah kabul etsin herkes.
Ramazan ayını bütün İslam alemine mübarek olsun. Allah herkesin namazını kabul etsin. 2 yıl yok mu? Buruk geçti. Hepimiz böyle tabii üzülerek hayatımızı idame ettik. Allah'a çok şükür şimdi sağlık ve afiyetteyiz. Herkes için Allah kabul etsin. Bu pandemi hastalığı bir daha görülmemesi için Allah'tan niyaz ederiz.